Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerde Otobüs Simulator Ultimate'da, yani daha doğrusu Bus Simulator Ultimate'da Ultimate Ligine nasıl e-posta adresi yazmadan girilir onu göstereceğim. Bu yöntem hatta çok kişinin, hatta hiçbirinizin işine yaramayacak biliyorum. Ama ilk önce Ultimate Ligi diyoruz. Derken abonelik şey çıktı. Reklam çıktı. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada bunları bulmak için, böyle şeyleri bulmak için, bugları bulmak için sizler için çok uğraşıyorum. Bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. İlk olarak bağlan diyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bunu burada gösteremem ki ya. Ne yapacağız? Neyse arkadaşlar. Orada bağlan diyoruz bir saniyesine ve en üstteki şeyi seçiyoruz. Zux ID hesabım var. Orada e-posta adresi falan yazmadan şeye basıyoruz. Tamam gönder tuşu var, ona basıyoruz. Sizi bir siteye yere yönlendiriyor. Yeniden Otobüs Simulator Ultimate'e yönlendiriyor. Orada da herhangi bir bağlantı tuşuna basıyoruz. Olacaktır arkadaşlar. Şimdi ben zaten Ultimate Ligi'ne girdiğim için gösteremedim size. Ama benim dediklerimi yaparak, bu videoyu tekrar izleyerek, ezberleyerek onu yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.